Merhaba, ben Ayşe Bağcı. GoTradeGo'nun kurucu ortağıyım. GoTradeGo, Türkiye'deki 2 milyondan fazla KOBİ'lerin dış ticarete açılırken yaşadığı zorluklar düşünülerek hazırlanmış özel bir platform. İçinde bulunduğumuz dijital dönüşüme ayak uydurma, pandemi ile birlikte sanki firmaların gözünde biraz daha büyüdü. Fuarlar online, toplantılar online, tanışmalar online derken geleneksel müşteri bulma, globalleşme süreçleri bir anda değişti. Bu durumlara bağlı olarak Türkiye hızlı bir şekilde dijitalleşme sürecine giriş yaptı. Geleneksel yöntemlerden kopup işini dijitale taşıyan KOBİ'ler hızlı büyümeye başladılar. Biliyorsunuz Türkiye'de pek çok e-ticaret sitesi ve girişimleri var. Tabii bunları çoğu iç pazarda satış yapmanızı sağlayan siteler. GoTradeGo ise sizlere daha büyük pazarlara açılma imkanı sunuyor. Peki bunu nasıl sağlıyor diye düşünüyorsanız cevabını hemen veriyorum. GoTradeGo dış pazarlara açılmada zorluk yaşayan ve karşılaştığı sorunlara çözüm bulamayan işletmelere freelance uzmanları ile yardımcı oluyor. Yani herkes biliyor ki dijitalleşmek deyince insanlar bir tedirgin oluyor. Ay nasıl başaracağım, nasıl yapacağım, faydalı olur mu gibi akıllarda birçok soru işareti kalıyor. GoTradeGo'nun kolay arayüzü sayesinde dijitalleşmek gerçekten düşündüğünüzden daha kolay olacak. Hatta belki biraz abarttığımı düşünebilirsiniz şu anda. Ancak yıllarca bu sektörde çalışmış üst düzey bir yönetici olarak sizlere bunun garantisini verebilirim. Siz de dış ticarette dijitalleşerek büyüme fırsatını kaçırmamak için hemen GoTradeGo'ya kayıt olun.